Göç yolculuğu çilesiyle, sevinciyle ve minnetle. Bu başlıkla altında altmış beş yıl önce başlayan o yolculuk bir umut yolculuğuydu. Ama bin dokuz yüz altmış bir, altmış iki, altmış üç yıllarından bahsediyorum genellikle en zor dönemlerde. Soğuk tren istasyonlarında yabancı bir dilin, yabancı bir ülkenin içinde kendi kimliğini korumaya çalışan binlerce insanın hikayesiydi. Bıraktığı emanete sahip çıkmak için toplandık burada. Evet, çeşitli hastanelerde başhekimlik yapan ve Türkiye'deki tabii başhekimlikle buradaki başhekimlikler biraz farklı. Uzmanlık alanlarında söz sahibi olan değerli değerli hocalarımız var yan tarafta masalarda. Onlara da buradan ayrıca şükranlarımızı sunarak. Evet, böylesine anlamlı ve maliyeti yüksek bir etkinliği gerçekleşmek için ancak büyük bir dayanışma ve gönül birliğiyle mümkündür. Gidebiliriz diye hazır asker gibi kıta kıta nöbetteler şu anda. Onlara da sizin huzurunuzda ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Antakya'dan, Mersin'den, Kars'tan, şurada şu anda bulunan o kadar çeşitli illerden üyelerimiz, iş insanlarımız derneğin bağrında kendilerine, kendi yuvaları gibi bu derneğe sahip çıkmaları bizi ayrı güçlü tutuyor. Ancak mümkün olabiliyor. Omuz omuza vererek mümkün olabiliyor. Bu etkinliğin mekanını bizlere
Kendisi anlatacak. Bir sunumu var.
Evet, sevgili misafirler, hepinizi e, selamlıyorum. Hoş geldiniz tekrardan. E, İlker Kavuk adımı duydunuz. Size kısa bir e, hikaye anlatacağım. Diyeceksiniz acaba doktorların altmış beşinci yılda ne ilgisi var? Ama e, birazdan göreceğiz. E, gerçekten de altmış beşinci yılda e, doktorlar da hikayenin e, bir parçası olabiliyor. Evet, devam edelim. Gelsenkirchen'de, yani bu şehirde doğup büyümüş bir hemşerinizin gözünden anlatacağım. Evet, bir dakika devam edelim. Hasta edebilir mi? Özellikle gördüğünüz kişi bunu değiştirmek istedi. Liseye gidecek kadar zeki olan ancak bu inisiyatifi başarılı oldu. Belki İlhan Bükücü bu aşağıdaki soldaki resmi görür. İlhan da var o resimde. Ben ve abim de varız. Funke bunu göçmen çocukların bir arada olduğu uyum sınıflarıyla, yani Almancası Förderklasse'de değil, onları normal sınıflara entegre ederek kültürünün ve ana dilinin tanınmasıydı. Konsept ne kadar başarılı olsa da Öğretmenler Derneği gidişatı sert bir şekilde eleştiriyor. O dönem Ricarda Huch Gymnasium'da ilk Türk öğrencilerin lise diplomalarını almaları oldu. Aylarca korku ve terör yaşandı. Evinin duvarına çirkin sözler yazıldı, camları kırıldı, telefonda ölüm tehditleri yapıldı. Gece yarısı arabası duymadı.
Q T S üyeleri Almancayı öğrenmiş ve ailelerine zaman zaman tercümanlık yapıyorlar. Bizim evimiz örneğin okuldan sonra dolup taşar. Şimdi başa dönüyorum. Üç yıl önce Almanya-Türkiye İş Gücü Anlaşması'nın yıl dönümünde Profesör Doktorumuz aynı konuları tartıştık ve şu sonuca vardık. Başta bir soru sormuştuk. Acaba göç hasta, özellikle psikoloji hasta yapabilir mi? Toplumdaki çeşitlilik sadece geçici bir olgu değil ve göç insanı hasta etmez. Aşırı stres yaşandığında var olan bir eğilim göç sürecinde tabii psikolojik bir hastalığı tetikleyebilir. Ama bunun nedeni göçün kendisi değil, dış etkenlerdir. Devam edelim. Sessiz sedasız imzalanan iş gücü göçü anlaşmasının üzerinden
İster istemez bütün topluma uygulanıyor. Ama toplumdaki çoğulculuk o test konstrüksiyonda, test yapımında göz önüne bulundurulmuyor. Yani
Zonguldaklı hemşerim, değerli Hazirun, nasıl ki Zonguldak'ın genç cumhuriyetimizde madencilik alanında göstermiş olduğu hizmeti, madeni yeryüzüne çıkartıp ülkemizi sırtında taşıdığı bir dönemde buradan Zonguldak'tan, Türkiye'den Almanya'ya göç eden işçilerimizin de buradaki Almanya ekonomisine katkısı aynı derecededir.
altmış beşinci yılını beraber burada idrak ediyor olmamız. Ben bu güzel davet için, nazik davet için Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Tabii e, başkanım bahsetti, kolay değil. Ciddi bir emek söz konusu. Dernekçilik çok zordur.
olağanüstü iyi saz çalıyor. Çok iyi. Çocuk düğünlerde falan saz çalıyor. Ama aynı genç saz değil de eğer keman çalsaydı, piyano çalsaydı düğünlerde değil de Esin'de filarmonide belki çıkabilirdi.
Zonguldak'ımız emekle var olmuş bir şehir, hepinizin malumu. Osmanlı'nın son dönemlerinden itibaren kömürün bulunmasıyla birlikte Zonguldak halkı kadınıyla erkeğiyle devamlı emek vererek Cumhuriyetimizin ilk ilinin Zonguldak olarak ortaya çıkmasını sağlamışlar ve
Geldiğim günden beri çok kıymetli insanlarla tanıştım ve tanışmaya devam ediyorum. Almanya'daki insanımızın, e, tabii bu akşam Zonguldaklar akşamı ama e, burada genel olarak buraya göç eden, altmış beş yıl önce göç eden insanlarımızın e, bugün çocukları, torunları, üçüncü, dördüncü kuşakla beraber inanılmaz bir değişim ve dönüşüm ve büyük bir başarıyı görüyorum.
Diyorum.
Toplu halde yok. Evet, Erdal Köktürk. Hemen Erdal sana verelim şöyle. Bir takdim teşekkür plaketi. O firma olarak, bu yönetici olarak.